I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda Bane oynayacağım. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Şimdi açtık. Pikler bu şekilde. Karşıda 4 tane AP, bir tane AD hero'su var. Şimdi normalde çoğu kişi ezbere geçip Athena çekiyor. Şimdi bak, Athena eyvallah, mantıklı. Ama şöyle bir şey var. Karşıda sürekli Hasan Atar da 3 tane de hero var. Guinevere 1, Harley 2, ondan sonra Ella bir de işte Angela da 3. Durum bundan ötürü olduğu için bir tane parlak zırh almanız sizin için daha iyi olabilir. Parlayan zırh mıdır, parlak zırh mıdır nedir? Her seferinde ismini karıştırıyorum zaten onu. Yani sizin için daha iyi olur. O yüzden ben şimdi zaten son item alacağım. O ilk önce stunlarından ötürü bir tane büyü botu çıkacağım. Aşağıya bak, daha kaç? 3 level olacağım hemen hemen. Mesela güzel, orada bir kill potansiyeli var. O yüzden şuradan şöyle çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk killimizi aldık. Şöyle geri çıkıyoruz abi. Yani sürekli sol gözünüzün şu sol haritada olması gerekiyor. Bak normalde millet ezbere ne yapar? Geçer abi. Blue'sunu alır, Akdeniz'ini alır, direkt red'ine gelir. Yo bak geldim, gördüm adam açıldı. İlk killimi paşa paşa aldım. Keyfime baktım. Şimdi üste doğru da rotasyon atacağım. Harley güzel çıkardı. Kaplumbağa için. Şöyle kaplumbağa ne ya? Onu alır mıyız? Neyse gel alalım. Şöyle abi çok seri bir şekilde. Tamam, gayet güzel. Şimdi avcı darbesiyle başlayalım. Arkadaşlar Bane'ye isterseniz AD, isterseniz AP ortaya karışık kasabilirsiniz. Bundan yana sorununuz olmasın. Gel. Bak pozisyon aramıyorsa adamı değiştiririm. Ne dedim size? İyi güzel. Orada cebelleşsin. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Hadi be. Neyse abi sorun yok. Word. Harley'i kaçırdık ama en azından Guinevere'yi kestik orada. Oğlum bunun burada ne işi var? Anabiye bak la. Adam mesela geçmiş kendi lane'ini terk etmiş. La oğlum oradan mis gibi gold akıyor. Gold gold. Millet ADC oynamak için artık yani kendini paralıyorlar. Vallahi ya çoğu insan var. Görüyorum abi ADC oynamak için nasıl kasıyorlar.
Geliyorum. Guinevere'ye bir tur daha keselim. Ondan sonra seri bir şekilde Lord yapabiliriz bu arada. Bir tur daha yaklaşsana. Şapala vurayım ağzının ortasına. Abi çok kötü oldu ya orada kesememem. Hasarım yetmedi gerçek anlamda da. Ne yapabiliriz oraya? Whale tek yiyecek. Whale'in kaçması gerekiyor oradan. Abi. Hacı affedersin de bunlar çok şey oynuyor ya. Ay baksana iki tane hero beni iki büklüm etti ya. Hem çok oynaklar. Öldü bir tur daha o. Lan cana bak. Neyse salayım. Kesebilir miyim acaba burada da? Bana bir tane arkadaşın desteği lazım ya. O çocuğu kesebilmem için. Aslında şey yapabilirim. Ultisini attırtabilirim. Köpek balığını salarım ondan sonra üstüne. O şekilde bir oyun çevirebilirim. Gel. Ama burası çok kalabalık la. Alo. Abi Digi ADC'nin yanında. Ay ay. Whale de görmedi zaten bizi. Araya gittik. Alfa da bana öldü gene galiba. Adamlar iyi toplandılar ya son saniyede. Gerçek anlamda da gayet güzel toplandılar. Bu arada umutsuzluğu çıkacağım. Umutsuzluktan sonra direkt çok seri bir şekilde büyü defansına geçmem gerekiyor. Yani zarara uğradım ya çarlardan. Abi yapma ya. Kötü oldu. O shutdown'u ben alsaydım benim için daha iyi olacaktı. En azından az önceki ölümümü tamamlayacaktım. Şimdi seri bir şekilde Blue'umuzu alalım abi. Belli ki midde fight çıkacak. Çok güzel Nana'nın pasifini attım. Bu arada arkadaşlar Bane'nin gerçek anlamda şu ikinci yeteneği sekme hasarı yok mu? Aşırı yüksek. Hacı öleceğiz daha. Vallahi ya.
<laughs> Headshot. Adamı böyle sektire sektire öldürürüm ben. Deniyor. Hadi be. Hop Varan 2. Sektirme şov abi. Şu bir tanecik daha onun ağzına vuralım. Hacı girsem var ya ne oynarız var ya. La yeter ya, daha kaç tane skill boşaltacaksın. La adam kaç tane skill attı, ben sayısını. Kanka salar mısın? Hani benim lane'im ya. Benim lane'im, benim ormanım ya. Git kendi tarafın bak, daha kendi koridorunu açmamış adam gelmiş benim bu taraflara takılıyor. Hacı bak mesela. Popol görevini yaptı. Normalde orada zorlamaması gerekiyor. Ben olsam örnek mesela zorlamazdım. Hacı bak şimdi bunun pasifi yok ya. Çok güzel abi. Aslında şunun da raidine de çökülür ha. Gel gel gel. <laughs> Eyvallah eyvallah. Küfür etmeyeydi iyiydi de. İşte küfür yedik. Ayaküstü. Abi baksana Veil'a baksana. Adam geçiyor Alfa'nın işini yapıyor bana ya. Şaka gibi. Ya var ya arkadaş ben sevmiyorum. Tut lan bari bir işe yara ya. Acaba lan sen geldin. Uf. Hasarın tatlılığına bak. Hasarın tatlılığına bak. Canavar gibi vuruyorum yemin ederim var ya, canavar canavar. Şuraya baksana, lane'i yol ettik. Hacı affedersin de o karda değil artık. Boyumuzu aşmayalım. Bak aşağıdan da adam yarıyor orayı. Yani biz buradan bir iş yapıyoruz eyvallah. Tüm kuleyi de açtık ama aşağıdan da adam iki tane kule aldı. Yani bir kule verirsin eyvallah diye iki kule çok fazla ya. Yani mesela ben bazen salıyorum ediyorum ama yani karşılığını da çıkartıyorum. Ah be! Yapma be abi ya. 6400 vurmuş bana.
Yok. Kaçar. Çok rahat. Bizim Alfa birazcık ölmeyi bırakabilir mi? 7 kere ölmüş ya. Popol bir kere ölmüş. Şöyle bir şey yapabilirim. 2 saniye bufflarımı dönerim. En azından bitmeyen savaşında çoğu item'ı da toplamış da olurum. Ba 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 çakala bak. Dur lan geliyorum, bekle. Oyna. Ama affedersin de benim de hakkım daha var ya. Şu adam bir kere kesim ya. Kestim mi la hiç acaba? Allah hiçbir fikrim de yok da. Hacı bak bu benim tüm bufflara çöküyor be. Olmuyor ya. La bir yürü git. Adam benim tüm bufflara çöküyor. Allah var, Blue'yu almadın, Allah razı olsun. Onu da alaydın ya. O da ölür, o da ölür, o da ölür. Çok güzel be. <laughs> Ama bir şey diyeyim, Angela'yı aşırı kestim ha. Yani var ya, challenge yapmama rağmen. Aa, Digi de. Oğlum Digi diyeceğim ben de şimdi yani ya. O kadar ben kesiyorum. Adam tutuyor. Hakkını veriyor desteğinin. Ama güzel de kestim yani Digi sayesinde. Allah razı olsun çardan. De dakika 9 12'ye fazla bir şey kalmadı ya. Girilmeye değmez. Şuradan acaba bir tane şey alabilirim. İyi görüşme vardı. Sorun yok benim için. Ben şöyle. Oy! Oy oy oy! O neydi kız? Sana bir şey söyleyeyim mi? Neye uğradığını şaşırmadıysa adımı değiştiririm. Oho. Ama sen çok vurdun be. Lan Digili ikimiz var ya, iyi eritti bu arada. Ohohoho. Abi gerçekten şu ilk item var ya. Başa bela bela.
Yolla abi. Yolla köpek balıklarını. Ama yok. Ölürüz. Veli kalk. Oğlum o nasıl bir şey yazmış lan? Anlamadım. Yani güzel bir söz yazayım yerken iğrenç bir söz tarzı bir şeye dönmüş. Üf. Çok güzel, bitir. Bitir. Mükemmel. Bu da böyle bir oyundu. Karşılıklar iki rakibin eline koluna sağlık. Gayet güzel oynadılar. Bizim Alfa bir tık fitledi gibi ama gayet yani sonuç olarak maçı kazandık mı kazandık, ben ona bakarım. Bu arada arkadaşlar uzun süredir video atamıyordum. Taziyem vardı, Adana'ya geldim kendim. Başında söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. O yüzden tam olarak bilmiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Buradan da zaten arkadaşlar gördüğünüz üzere yani karşı rakibinize göre oyun birazcık da uzasaydı zaten defans item'ı çekecektim. Ama çok önde olduğum için defanstan daha çok saldırıya yönelik oynadım. Zaten bu şekilde de güzel bir şekilde muazzam hasarlar çıkarak oyunu hallettik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan kanalıma da abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.